Narsistin aşama aşama döngüsü nasıl işler? Bilgi Köprüsüne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Aşama 0. Araştırma. Öncelikle hakkında araştırma yapar. Sosyal medyanda profil resmini, bulunduğun mekanları, arka planda olup bitenleri, hobilerini, arkadaşlarını, aileni, mesleğini ve hakkında elde edebileceği tüm bilgileri araştırır. Narsist, bu bilgileri bir sonraki aşamaya geçebilmek ve hakkında edindiği bilgileri seni aynalamak ve manipüle edebilmek için kullanır. Aşama 1. Sevgi bombardımanı. Narsist seni sevgi yağmuruna tutarak yalan yanlış ilanlarda bulunur. Yıllardır seni beklediğini, aradığı kişi olduğunu, kısa sürede senin için ölmeye hazır olduğunu ifade eder. Seni adeta ilgiye boğar. Gece yarıları arayıp seni düşünmekten gözüne uyku girmediğini anlatır. Her dakikayı seninle geçirmek ister. Ruhunun derinliklerinde sana ulaşabilmek için sahte bir kimlik ve imaj yaratır. Böylece en derin arzularını harekete geçirir. Gelecekle ilgili yalan vaatler verir. Hatta olmayan çocuklarınızın adını koyar. Seni mutlu etmek ve yanılsama içinde tutmak için geleceğe dair plan ve isteklerini dile getirir. Kısacası duymak istediğin ne varsa söyler. Aşama 2. İdealize etme. Narsist seni sürekli olarak ona ne kadar özel olduğunu söyleyerek idealleştirir. Devamlı sana özel bir statü verir. Sen salt hayranlıkla bir kaideye oturtulurken eski partnerleri aşağılanır. Aslında sana onlara kendisinin yaptıklarını anlatır da henüz senin bundan haberin olmaz. Artık seni ufaktan hobilerinden, arkadaşlarından, ailenden ve hatta bazen yaşadığın yerden bile uzaklaştırmaya ve soyutlamaya başlar. Aşama 3. Değersizleştirme. Narsist, başkalarından her zaman yüksek ve karşılanamayacak beklentiler içindedir. Başlangıçta ara sıra alaycı ve ince hakaretler eder sana. Ancak bunlar giderek daha sinsi bir hal alır. Olup bitenlere anlam veremez duruma gelirsin. Bu evrede narsist egosunu şişirirken sen gittikçe değersizleştirilirsin. Cinsel değersizleştirme de buna eşlik eder. Neredeyse hiç yakınlık kalmaz. Cinselliği duygusal şantaj aracı olarak kullanır. İşte tam bu noktada sen artık bilinç altında sorgulamaya başlarsın. Aşama 4. İstikrarsızlaştırma.
İşte burada narsistin maskesi tamamen düşer. Narsistik toksik öfke gün yüzüne çıkar. Aşırı tepki verme eğiliminde ve öngörülemez hale gelir. Eleştiriyi kabul edemeyen, pasif agresif, empati yeteneği sıfır, her alanda psikolojik, fiziksel, maddi, manevi, duygusal sömüren bir kişiliğe sahip olduğu sırıtır artık. Her fırsatta dengesizleştirilirsin. Felç olmuşçasına şoka uğrar ve umutsuzca ikinci aşamaya, masalın başladığı ana geri dönmek istersin. Bu aşamada narsist, güç ve kontrol, zihin oyunları, suçlarını başkasına atma, hayalet olma, yansıtma ve psikolojik oyunlar yoluyla senin kişiliğini, kaynaklarını, değerlerini ve güçlü yanlarını neredeyse tamamen yok eder. Aşama 5. Yeni kaynak. Narsist fırsatçıdır. Kişisel çıkar ve avantaj elde etmek için insanları nesneleştirir ve sürekli olarak narsistik arz kaynağı arar. Bu aşamada narsist ilişkinizi veya adı neyse artık o şeyi sonlandırmaz. Sana duygusal işkence yapmaya devam etmekten zevk alır. Hoovering ve üçgenleme gibi manipülasyon teknikleri kullanarak onu bırakmamanı sağlar. Her ayrılma noktasına geldiğinizde ağlar, sızlar ve diz çökerek değişeceğine dair yalan sözler verir. Ve her kaldığın gün durum daha da çekilmez hale gelir. Aynı zamanda aktif şekilde bir başka kurbanla meşguldür. Yeni erişim kaynağından emin olana kadar ilişki içerisinde tutar seni. Eski partnerleriyle yeniden bağlantılar kurar. Sosyal medyada eski bağlantıları yeniden canlandırır. Ve bir nevi narsistik haremi aktif hale gelir. Altıncı ve sonuncu aşama. Çöpe atma. Narsist artık yeni tedarik kaynağı sayesinde neleri elde edebileceğinden emindir ve açıklama yapmaksızın ilişkinizi sonlandırır. Hazırlıksız bir şekilde sana hiç beklemediğin anda soğuk duş aldırarak seni çöpe atar. Hayalet olur adeta. Birlikte geçirdikleri tatilin hemen ardından yeni partneriyle birlikte yaşamaya başladığını duyurur. Seni çöp gibi elden çıkarmıştır artık. Ama bitmedi. Yetmiyormuş gibi. Bunu karalama kampanyası takip eder. Güller savaşı başlatır, seni dikizler, takip eder ve ettirir. İtibarını yok etmek ister. Yasal süreçlerle yalan beyanlarda bulunur. Çocuk varsa velayet kavgası başlatır. Çocuğun duygusal ruh halini hiçe sayarak silah niteliğinde kullanır. Maddi manevi seni çökertmek ister. Arkadaş, aile, iş arkadaşları ve tanıdıklar manipüle edilerek seni gözetlemek, baskı altına almak, psikolojik olarak istikrarsızlaştırmak, karalamak ve paranoyak olarak göstermek için kullanılır. Sen şimdi tüm bu sana yaşattıkları, rüya gibi başlayan bu masalın kabusa döndükten sonra ona dönersen, her dönüşünde bir aşamadan yoksun olursun. İlk dönüşünde aşama birden başlar.
İkinci dönüşünde ikinci aşamadan, üçüncü dönüşünde ise üçüncü aşamadan vesaire. Ta ki her döndüğünde aşama 6'dan başlayana, bu geçiş süreleri kısalana ve sen günün birinde uyandığında kendini hastanede veya tedavi koltuğunda bulana kadar. Bu döngüyü anla ve fırsat verme. İmkanın varsa sıfır iletişime geç. Tüm sosyal medya hesaplarından engelle. Telefon numaranı, hatta gerekiyorsa adresini değiştir. Ortak görüştükleriniz varsa hepsiyle ilişkini sonlandır. Ne ondan sana ne de senden ona haber ulaşamasın. Narsizm hakkında bilgi edin ve olup bitenleri kendini iyileştirmek için kullan. Ama sakın artık kimseye güvenmiyorum, ilişki ve evlilik istemiyorum, yeni bir düzene ihtiyacım yok gibi triplere girme. Zira narsistin tam da istediği budur. Hayatını anlamsızlaştırmak. Bu fırsatı ona verirsen baştan kaybettiğini söyleyebilirim. Kendine yeni düzen kur. Tek yapman gereken acele etme, kırmızı bayraklara dikkat et. 1-2 ay sonra senin için ölürüm, ruh ikizimsin, senden çocuğum olsun istiyorum gibi zırvalar duyduğunda ayaklarını ellerine al ve arkana bakmadan uzaklaş. Ama asla, asla hayallerinin arkasında durmaktan bir an olsun bile vazgeçme. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.